Hızlı Oyuncu kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda Mert. Bugün ee, kafa topu online oynuyoruz. Bunu seri yapacağım. <laughs> Güzel seri olarak güzel ee, olacağını düşünüyorum. O yüzden seri yapacağım. Bağlantı kesildi. Evet, kafa topu online. Artık kafa topu online oldu. O yüzden çekeyim dedim. Ee, beni ekle, eklemek isteyen ekleyebilir. Adımı görüyorsunuz. An. Sıralama, sıralamaya geçtim yanlışlıkla ya. Oha. Lan ben bakmamışım ben kaçıncı olduğuma. beş yüz elli altıncı olmuşum oğlum. Oha, çok iyi oynuyor. Adamıma, adamıma bakın. Göz gibi. Şey. Balotelli. Böyle yapayım dedim, Beşiktaş değilim. <laughs> İlk yüze girersem e, bin bin altın veriyorlarmış. O yüzden çok çok ve çok sevindim. E, şimdi başlayalım. Karışık seçeceğiz. Süper Yıldız ve Efsaneyi seçemeyeceğim. Bağlantı kötü. Bir de kaybederim. Boşuna seçmeyeyim. Bir baksanıza. Ben Yıldız'ı seçiyorum ama. Ben Neymar'ı biriktiriyorum. yirmi altı binim varmış. Neymar'ı biriktireceğim ama. Futbolcu. Ben futbolcuysam ben neyim? Bir de kasıyor bak. Bunu yenersem. Yok. Kaçıncı yenerim lan bunu? Bir taraftar var ezik. Hadi hadi hadi. La la la. Kaç tane hesap açtım ya. O kadar kasıyor ki oynayamıyorum. Yoksa ben bro. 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 Hadi gol ye artık lan. Yiyeceksen ye şu golü. Sinir oldum he. Hadi hadi. İki dakikada gol atıyorum, o yüzden öyle diyorum. O kastığı için tam iyi oynayamıyorum. Allah. Bağlantı kesilecek kesin. Yok ne bağlantısı ya, kasıyor oğlum. Ya bağlantı diyorum ya. Bu bir şey cezalı değil arkadaşlar. Lan bundan sonraki videoda biliyorsunuz tokat atma cezalı oynamıştık. Bu Hunger Games gibi böyle yazıyorum ne olursa. Hadi Ramazan golünü atayım şuna. Ramazan golü diyorum ben en son gole. Son saniyelerde Ramazan golü. O beni yenerse, ay beraber olunca e, attığımda adama Ramazan golü diyorum ve adam koca kafa oldu. O yüzden kafayla ona gol atmaya çalışacağım. Atıyorum ya, çok kolay bunlar. Kafa. Ama şimdi de top oldu. Tabii estağfurullah. Oh, futbolcuymuş. Ben neyim o zaman, baksana altı üç yeniyorum adamı. yedi üç. Ramazan golünü çoktan attık oğlum biz. Çabuk çabuk, inşallah video gitmez. Çünkü anneannemler var. Anneannemler ne olduğunu bilmiyor. Videonun.
Yani her an bozulabilir. O yüzden anneannemler geldiğinde susacağım. Anneannem konuşursa sıçtım. Ana. Anneannem konuşursa bu videoyu yayınlayacağım mı bilmiyorum. Evet, kazandım. bin sekiz yüz paranın sahibi ben, ben ay altın sahibi ben oldum. Evet, yirmi yedi binim oldu. Neymar'a biriktiriyorum. Neymar'ı çok seviyorum. Neymar. Topçam mısın? <laughs> O hadise de kimdi lan? Neyse, videodakiler bilmiyorsa da izleyenler. Sadece atabiliyor bunu. Ya şu Apple'lara sinir oluyorum. Dediğim gibi diğer videoda ya. O çok kötü oluyor. Bağlantı kesildi falan diyor. Bağlantı full olsa bile öyle diyor. İnşallah ilk yüze girerim. Bin bin altınımı da, altınımı da alırım. Yani herkes burada ezik. Baksanıza ben kaçıncıyım, onlar kaçıncı? iki bin yok, iki bin diyorum. Daha fazla hatta iki yüz bin. Neredeler sıralamada, ama ben beş yüz lerde, beş yüz seksen falan filan işte. Yani ne diyeyim lan, adam gol yemiyor, ben ondan daha iyiyim bir de ya. Kastığı için mi ya? Baksanıza arkadaşlar. Bu parayı ona yedirtmem ben. Hmm, neydi? Şu an ben şu an diyorum ya, ben oynamak isteyen ma maç yapabilir, ben hazırlayabilir. Oynarım. Sorun yok. Ama benden daha iyisiniz mi bilmiyorum. İyi misiniz bilmiyorum. Çünkü kaçıncı sıralamadayım gördüğünüz gibi. İlk yüz, yüze girersem yüz bin altın. Çok güzel olacak. Bu sezon bitiyor ama. Maalesef anında mı veriyorlar bilmiyorum ya. İlk yüz bin. İnşallah anında veriyorlardır da. Allah. Gol yedik. Allah. Kaç dakika. Allah bir, bir dur. Ah, tamam. Adam bana tekme attı. Yok, ben mi attım bilmiyorum. O kadar kasıyor ki ne olduğunu bilmiyorum ya. Bu oyunda bile daha az kasıyor biliyor musun? Bu oyunda bile yeniyorum. O kadar kasıyor ki. Adam beni nasıl geçemiyor bilmiyorum. Adam gerizekalı mıdır nedir ya. Gol yiyordum ama bitti maç. Yemedim gol çünkü yemedim gol. altı dakika olmuş lan. İki kere oynadık şimdi. İkisinde de kazandık.
Buranın kralı benim oğlum. İlk yüze gireceğim ha. Lan gir şuna, gireceksen ha. Bak yüz bir, yüz bir tane taraftar var. beş yüz otuz dokuzuncuyum. Buna bak. O zaman dört yüz elli altıya bak. Yani bu kadar yani. Bu kadar eziklik olmaz diyorum ama bilmiyorum. <laughs> Zaten bunun, bunun birincisi Yusuf Baba sıfır dört. Bu arada diğer arkadaşıma da ondan daha güçlüymüşüm. Daha iyi oynuyormuşum. Adı da Batu otuz dört otuz dört. <laughs> Tamam sustum. Kazanma galibiyetimi yetmiş dört sanırım. Herkes ezik zaten burada, baksanıza. Bu parayı nereden buldum bak. Promosyon almadım he. Çok üzüldüm promosyon almadığım için. Kendi hakkımla aldım ben bunu. Hakkımla kazandım. Günlük günlükten de aldım ama hep yıldız oynayarak aldım arkadaşlar. yirmi sekiz. Lan ne oluyor lan? Bu ters yön mü yaptı? Evet, ters yön yapmış. Ben ne oluyor dedim, ses de duymadım falan. üç iki yeniyorum. Hadi hadi hadi. Aa, attı ya. Bu gol atmam lazım şu Osaman'a. Osaman. Ada bak. Hadi hadi. Hadi büyük kafa yaptı şerefsiz ya. Şerefsiz yere. Yere. Tamam sustum. Şu, şu büyük kafa yapanlara sinir oluyorum ha. Ama gene gol atabilirim. Olsun. Ya be, ya abi. Bunu o parayı veremem. Sıralamada kaçıncı olduğunuz, olduğunu gördüğünüz hakkıyla kazan, kazanmasına hakkı bile yok. Sıralamada kaçıncı promosyon almıştı o paraları lan. Ya abi bana tuzak hazırladı bu ya. Uf hadi hadi. İlk on saniye, on saniye, on saniye, on saniye. Kurt ya şu hareketi yapmayın abi. Benim yanıma yaklaşıp yapmayın şu hareketi. Defansım çok kötü oğlum. Kaleciliğim çok kötü. Oh kazandım. Oh son saniye arkadaşlar. Nasıl kazandım bilmiyorum. yirmi sekiz binim oldu oley. Şu yetmiş beş bini biriktirip Neymar alacağım ben. Ben Neymar seviyorum. Chris'i falan sevmiyorum. Onu da seviyorum ama en, en çok Neymar'ı seviyorum. Neden bilmiyorum. Yakışıklı olduğundan mı? Top cambaz olduğundan mı bilmiyorum.
Bazıları Messi, bazıları Cristiano Ronaldo, bazıları e, Neymar. Ben Neymar'ı <laughs> seviyorum yani. Ee, bir şey almayacağım. Hepsini harcadım. Bu paralar için. Ben, yani o kadar uğraştım ki. Ben bir şey almıyorum yani. Hakkımla kazanıyorum. Özellik falan almıyorum. O zaman almıştım ama bunları saymayalım. Başlayalım. O kaç dakika oldu lan? Oldu lan? dokuz dakika olmuş. İyi iyi. Boş ver. Ben yirmi dakika on beş dakikayı geçerse video yayınlanmıyor. Çok kötü. Eskiden öğrenmiştim bunu ya. Ana ters yön yaptı ama ben ters yöne alışığım dostum. Ters yöne alışığım ben. Ters yöne alışığım. Adam şaşırdı. Ters yöne alışığım ben. Ters yöne alışığım. Heh, düzeldi. Nasıl gol yemedim he. Ben gol attım adama. Tamam. <laughs> Mal. Malak. Şimdi top olurum. Göt olurum tabii estağfurullah. Gol atar adam bana. Şu sağ salim bir Antalya'ya gideyim. Her gün her saat video gelecek arkadaşlar. Burada zamanım olmadığı için, yoksa her gün video, her saat video. Bildiğiniz üzere ne videosu çekeyim diye düşünüyorum. Her gün boşum çünkü. Ne zaman ders çalışıyorum biliyorsunuz, ödev yapıyorum biliyorsunuz. Ee, sabahları kalkıyorum yapıyorum. Sabahın köründe yapıyorum. Ee, tam sab sabah gece sabaha karşı yapıyorum işte. Geceye karşı ne lan, sabaha karşı yapıyorum. Sabahta ne videosu çekeyim diyorum. Öğlende ay akşama doğru da internet kafe. Bilgisayarım bozuldu çünkü internet kafeye gidiyorum. İnternet kafede de bir bilgisayar videosu çek çekebilsem millete rezil olurum. O zaman şöyle yapabilirim aslında ya. Nasıl yapabilirim? Ee, şifremi öğrenmeyin. Öğrenirseniz var ya. <laughs> Tamam, sustum sustum sus. Aa bekle, bu neymiş? Ha. Lan ben neredeyim? <laughs> Tamam tamam.
Bu mobile'ında ses kapatma şeyi var arkadaşlar. Şeyi tamam anladık. Şeyi var. Yani ondan yapabilirim. Sonra ses kaydı böyle video show var. Gördüğünüz üzere şurada. E, pembe. E, ondan ses kaydı yap yaparak koyabilirim ama bu tablet ne yapıyorsun falan derler diye yapmıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, abone olmayı unutmayın. Bundan daha çok istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ya da zaten beğenin. Beğenin sana. Ee, bence de beğenin. Ee, yorum ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.